Selamlar. Ben geldim. <laughs> Giriş yapamadım bir an. Hepiniz hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Ben iyiyim. Biraz yorgunum. Malum bir dolunay atlattık. Beni biraz böyle bir salladı ama şu an iyiyim. Yine biraz geciktim. Ee, birkaç gündür yine video çekemedim ama geldim. İnşallah biraz daha havalar soğudukça daha da bol vaktimiz olacağını düşünüyorum. Evet canlarım, bugünkü konumuz yine e, aklınızdaki kişi ve üçüncü kişilere dair bir açılım yapacağız. Bakalım süreç ne durumda? Bu dolunayda belki bir şeyler farklılaştı, belki bir şeyler rayına mı girdi, yoksa daha mı kötüye evrildi? Bunlara bir bakacağız hep beraber. Evet, ben önceden kartlarıma biliyorsunuz ki e, yüklemelerimi yaptım, enerjilerimi, olumlamalarımı ve dilerim sistemden en güzel mesajları aktarmak bana nasip olur. Ve ben bütün niyetlerimi canlar tamamen bana abone olan arkadaşlarım için aldım. Alma verme dengemizi korumak adına bunu söylüyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Çünkü bu önemli. Hayatımızın her evresinde alma verme dengemizi korumak zorundayız. Ne çok alacağız ne çok vereceğiz. Tam böyle dengede kalmamız şart. Yani bunu kesinlikle atlamayalım. Gerçekten önemli bir unsur. Ve bu konuda da sizlerin e, tamamen beni destekleyeceğine olan inancım tam arkadaşlar. O yüzden lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı, ufacık da olsa olumlu ya da olumsuz bir yorum yapmayı unutmayın. Evet, dilerseniz hemen başlayacağım. Enerjiniz enerjim olsun. Lütfen o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Ve burada şöyle güzel bir açılım yapalım ve günümüzü böyle sonlandıralım. Evet canlarım, ben başlayacağım. Ama nedendir bilmiyorum, böyle içimde tuhaf bir şey var. Adlandıramadım. Hadi hayırlısı diyelim. Ve hemen ilk önce bu aklınızdaki kişinin şu anki, tam şu anda neler düşünüyor, ne yapmak istiyor, aklından neler geçiyor, bir buna bakmak istiyorum. Bu konuda bize biraz bilgi versin, bir iletişim, e, görüşememe gibi problemimiz varsa biz bu konuda kartlarımızdan destek istiyoruz. Ne yapıyorsun, neler yapıyorsun, ne düşünüyorsun, nasıl bir sürecin içerisindesin? Bize biraz bilgi ver bakayım sen. Öyle susmakla olmuyor.
Evet, beni dinleyen arkadaşlarımın aklındaki kişi. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Neler yapıyorsun? Ne düşünüyorsun? Hadi bakalım. Kararsızlık. Hmm. Eyvah eyvah. Sorular, sorular, sorular. Aldatmak. <clears throat> Peki. Kavuşma. Oh. Tehdit. Kavga. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu aklınızdaki kişi test enerjisi sabırla geliyor. Yani bir belirsizlik içerisinde bir şeylerin kararını verme aşamasında bir şeyleri düşünme ve bu noktada hani bu aldatma kartının gelmesi, aldatma gerçek bir aldatma mı derseniz şayet, evet, bu bir gerçek aldatma. Bu benim öngörüm. Tabii sizlerde farklı olabilir durum. Ee, şimdi aldatma dediğimiz illa bir tensel bütünleşmeden bahsetmiyoruz. İnsan fikren de, gözle de, düşünerek de aldatabilir. Aldatma aldatmadır. Yani illa bir kalıba, bir şekle, bir şeye dayatmıyoruz. Ee, birine yan gözle bakmak bile benim nezdimde bir aldatmaktır. Eğer bir insanı gerçekten seviyor isem bu bir aldatmadır. Şimdi buradaki aldatma bana göre e, şimdi iki, üçlü ilişkiler, hani bir kişi daha var hayatımızda söz konusu olan ve bu iki arada kaldığı için aldatıl, aldatılmışsınız, yani bu net. Ve bu aldatmanın vermiş olduğu sanırsam içerisinde bir kararsızlık var. Yani bir tarafı seçmem gerekiyor.
Ve bu noktada bir seçim yaptığımda, çünkü kararsızlık, aldatma, kavuşma. Karar verdiğim aşamada o kavuşmayı gerçekleştireceğim. Fakat diyor, kendimi tehdit altında hissediyorum. Kim tehdit ediyor acaba? Neyin böyle endişesi içerisinde? Bir tarafta sürekli aynı zamanda bir kavga halinde. Bu dişil ve eril olarak bir kavgayı gösteriyor bize farkındaysanız. Şu an sürekli bir kavga halindeler mi acaba? Ya da sizinle mi kavga ediyor? Kendi iç dünyasında mı kavga ediyor? Bunu şimdi öğreneceğiz. Evet. Bakalım neler oluyor? Şu anki ruh hali çok sağlıklı değil. Acaba ya da birileri tarafından aldatıldı mı? Önünde seçimler var diyor. Seçenekler var ve kafamın içerisinde bir dünya soru işareti. O kadar çok kararsızım ki. Fakat bir yanımda onunla kavuşmak istiyorum. Fakat ona gidersem bazı zorluklar yaşayacağım. Bu noktada bunu hisseden diğer taraf sürekli başının etini yiyip tehdit mi ediyor acaba? Yani her şey olabilir. Bunu göreceğiz bakalım. Evet, göreceğim. Sol taraf siz, sağ taraf aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi, sol taraf siz ve aklınızdaki kişi olarak arkadaşlar. Siz, aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi, üçüncü kişi. Siz, aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi, üçüncü kişi. <laughs> Siz, aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi ve üçüncü kişi. Deste enerjimizde de ilahi dişilimiz kart var. Evet.
Dare, Umriya, Sah, Tübe, Parsadra, Kale, Ev, Ay, Afyon, Bahçeler. Tövbe bismillah. Geldi yine. Geldi yine arkadaşlar. Geldi yine yılan. Allah'ım ya Rabbim. Deve. Ya sabır Allah. Ee, biraz seri geçeceğim canlar. Biliyorsunuz benim buradaki bu enerjiyle çok fazla ilerlememi beklemeyin. Şimdi e, yakın geçmişte ne oldu dediğimizde siz Dare'yi veriyorsunuz. Dare düzenbaz, üçkağıtçı, sürekli şüphe, yalan, dolan, e, çok böyle kılı kırk yarar, hani deriz ya armudun sapı, üzümün çöpü. Bu enerjilerle bir eril enerjiyle beraberim. Bu yolu onunla yürümeye çalışmışsınız. O sizi bir Umriye olarak görüyor. Diyor ki Umriye hani kendini ifade edememiştir, konuşamamıştır, söylemesi gerekeni söyleyemeyen, düğüm düğüm olmuştur hep boğazı. Yani e, Umriye'nin ben bir şekilde kalbine girersem şayet deyip gerçek aşkı, gerçek duyguyu bulabileceğim tek dişil enerji. Bu düşünceyle yakın geçmişte yaklaşmış ve siz hala onun e, bu düzenbaz, işte yalancı, dareden kalkıp sah olarak veriyorsunuz bize. Yani e, sah yumuşak, nazik, işte bir kadın ruhuna hitap edebilen aynı zamanda bir eril enerji ama bir o kadar da yasak ilişkilerin eril enerjisi. Yani bu aklınızdaki kişi evli olabilir ya da başka bir flörtü vardır ya da başka bir flört sonradan hayatınıza dahil olmuştur vesaire. Siz kendinize göre alın. Arkasına şu andaki duruma bakıyoruz mesela. Şu an pars, parsadra olarak veriyor bize. Dişil enerjiye geçiyor. Yani sürekli bir dişil eril enerji aktı burada. Ama bu size bakış açısı.
Sonra diyor ki çok soğuk, duygusuz. Yani siz burada Dare ve Sah olarak gördüğünüz kişiye zaten bir sevgi götüremezsiniz ya da bir sevgi enerjisi veremezsiniz. Doğal olarak karşınızdaki ve aklınızdaki kişi de şu anda diyor ki karşımda bir parsadra var. Soğuk, duygusuz, hiçbir şeyden memnun edemiyorum. İşte sürekli bir şeyleri soruyorsanız, sürekli bir şeyleri analiz etmeye çalışıp işte neden böyle yaptın, neden bunu yaptın, neden yalan konuşuyorsun, neden beni kandırıyorsun, neden gerçekleri anlatmıyorsun diyor iseniz sizi böyle düşünmesi çok normal. Akabinde yakın gelecekte ne olacak dediğimde kale, siz kaleyle geliyorsunuz, aklınızdaki kişi evle geliyor. Yani siz bir şeylerin artık netleşip sağlam temellere oturup güçlü bir şekilde bana adım atması gerekiyor. Yani bir şey yapacaksa, bir eylemde bulunacaksa bu gerçekten çok sağlam, gerçekten net, dürüst adımlar olmalı diyorsunuz. Bunu bana sunmazsan bizden hiçbir şey olmaz. O da evle geliyor. Yani sizinle bir yuva kurma hayali var. Sizinle bir birlikte olma hayali var. Ama bu hayalle, şimdi burada aldatma var, kararsızlık var, kavuşma isteği var. Fakat akabindeki, devamındaki tehdit ve kavga şimdi daha net ortaya çıktı. O kadar çok gitgelleri var ki aklınızdaki kişinin. Ne yapacağını bilmiyor. Bir an çok duygusaldır, duyguları coşuyordur, bir an geri çekiliyordur. Çünkü üzerinde çalıştırılmış olan bu negatif ve kötü enerjiler aklınızdaki kişinin sağlıklı düşünmesine engel oluyor. Ben bununla ilgili yorumlarımı daha önceki videolarımda da yaptım. Bu tarz düşünce yapısında, bu tarz eylemlerde bulunan insanların mutlu olma şansı yok canlar. Yok. Bu net. Buna sistem de izin vermeyecek. Anlık duygular yaşanır. Fakat akabinde hiçbir şekilde bu kişilerin mutlu olma şansı yok. Bu bir gerçek. Siz kendi akışınızda, sistemde kalın. Lütfen inançlarınızı, lütfen korumalarınızı, birilerine para verip kendinize koruma yaptırmayın. Kendiniz okuyun, inanın. Güzel abdestinizi alın, inancınızda. İlla namaz kılacaksınız onu. Hayır. Yüce Yaradanımızın o kadar güzel esmaları var ki bunları değerlendirin. Lütfen kendinizi korumaya alın çünkü size de bu mutlaka sirayet ediyordur.
Buraya geldiğimizde aile geliyor. Yakın geçmişte ruhsal bir çöküntü yaşamış aklınızdaki kişi. Kendini hani burada nasıl ki bir tehdit verdi bize. Şimdi daha net ortaya çıktı canlar. Ruh hali hiç iyi değil. Kendini hiç hisse, iyi hissetmiyor. Bu üçüncü kişi de afyonla geliyor. Bağımlılıktır. Madde bağımlılığı olur, içecek bağımlılığı olur vesaire vesaire. Bir şeylerin bağımlılığı, kişilere de bağımlılık olabilir bu. Çünkü bununla alakalı sürekli bir kavga halinde olduğunu bize söyledi aklınızdaki kişi. Aldatmanın şimdi nedeni ortaya çıktı. Ben sana bunu yapmamalıydım düşüncesinde. Bahçe. Şimdi olası, hani pardon burası şu anki durum bahçe, e, kendini artık sabır, hani böyle artık bir şeyleri e, rolantide bırakmalıyım. Hani dedik ya gitgelleri var. Hani bir sadakat duygusu, bir e, acıma duygusu geliştiriyor kendi içinde. Çünkü burada yapılan kötü enerji, buradaki bu valide kartı şu anki durumda ve bu gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Bu çok tehlikeli. Şu an benim kolektifimde bu sık çıkmaya başladı. Demek ki gerçekten bakar mısınız yılan. Yakın gelecekte ne olacak dediğimizde bize yılanı verdi. Yılan kötülüktür. Yılan ihanettir, sinsiliktir. Birilerinin sürekli öç almak ister, intikam dürtüsü. Bakın tehdit ve burası. Görüyor musunuz? Tehdit ve burası. Nasıl birbiriyle bağlantılı çıktı ve kendini gösterdi. Burada deve geliyor üçüncü kişide. Bu çalıştırılan bu enerjide deve sorumluluktur, uyumdur, sabırdır, bir şeylerin ödülüdür ama kesinlikle bu baskıya, buradaki yapılan şeye dayanıp diyor ki ben bu enerjiyi çalıştırdım, sabır göstermem gerekiyor. Ben buradaki inancı, bu kötü inancının hayata geçeceğine inanıyor. Bunun gerçekleşeceğine inanıyor buradaki bu üçüncü kişi. Böyle bir dünya yok. Böyle bir sistem de yok. O ilahi adalet dönüp dolaşıp kendini bulduracak. Çok ciddi süreçlerden geçilecek canlar. Kendiniz, siz önce kendinizi koruyun. Bakın ben gerçekten şey oldum. Çok fazla da dahil olmak istemiyorum. Sonrasında ben gerçekten çok çok acı çekiyorum. O yüzden şimdi ben bu aklınızdaki kişiye size dair sorular soralım. Bakalım bilinçaltında size söylemediği, sizin bilmediğiniz ya da bilip de bunu sözlere dökemediği neler var? Buna bir bakmak istiyorum.
Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, şu an ona ne söylemek istiyorsun? Şu anki enerjilerinin farkındayım ama bir şeylerin de sen farkında olman gerekiyor. Onun için bize birkaç bir şey söylemelisin. Allah yar ve yardımcınız olsun canlarım. Dilerim böyle insanlar hayatınızda hiçbir zaman olmasın. Her zaman kendi ettiklerini bulsunlar. Ah etmiyoruz, sadece sisteme havale ediyoruz canlar. Aman yarabbim. Çok şükür diyor. Beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle sadece ederim ben. Secde ederim ben, özür dilerim o sadece. Ya gittim ben ya, ben de koptu film de. Tekrar okuyorum. Bakın siz ikiz ruhlar bunlar. Çok şükür beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim ben. Bakın aklınızdaki kişi bunun farkına varacak. Peki başka bize ne söylemek istiyorsun? Sevgi emekse ben bu yolda her an seninleyim. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum. İnşallah. Aldık, kabul ettik. Öyle de oldu. Peki. Bir de size sormak istiyorum. Siz ne söylemek istiyorsunuz? Nelerin farkındasınız? Beni dinleyen canlar, Allah yar ve yardımcınız olsun. Zor bir süreç ve böyle bir enerji varken iki katı daha zor. İki katı daha zor. İnşallah Rabbim kalbinizdeki, gönlünüzdeki güzelliklerin hepsini sizlere nasip etsin arkadaşlar.
Bilmem anlatabiliyor muyum diyorsunuz. Söylemlerimi gurur meselesi yapıp hatalarını görmemeyi seçtiğinde seninle konuşmak imkansızlaşıyor. İletişime geçemiyorsunuz, değil mi? Konuşamıyorsunuz. Buraya koymayacağım. O kötü enerjiler geçmesin. Üf, İnanın terledim. Şu anki gerçekten alnımdan akan teri görmenizi çok arzu ederdim ama gerçek güzellik. Benim ilahi dişillerim hep güzeldir. Ben inanıyorum onlara. Benim gerçek güzelliğim kendime duyduğum derin sevgimden ve dönüşebilme gücümden gelir. Evet, siz kendi öz değerinizde kalmalısınız. Siz inançlarınızda kalmalısınız canlar. Burayı da aldık, kabul ettik. Değil mi? Öyle de oldu inşallah. Canlar, tekrar söylüyorum, lütfen inançta, sistemle bağlantıda kalın. Dualarınızı eksik etmeyin. Kendi kendinize yapın. Çünkü bu tarz insanlar maalesef var. Geçici tatminlikler yaşarlar, unutmayın. Bunu daha önce de söyledim, yine söylüyorum. Bir an gerçekleşir, mutlu olur ama süresi o kadar kısadır ki öyle bir yüce yaradanım yerle bir eder ki şaşar kalırlar. Siz kendi inancınızda kalıp yüce yaradanıma sığının lütfen. Kesinlikle bu durumu size yansımasına izin vermeyin. Bu sizin elinizde canlarım. Gerçekten e, <laughs> şu an çok iyi değilim. Çok özür diliyorum. E, şuradaki şu süreci size daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama burası tehlike arz ediyor. Burası sıkıntılı. Burası bir şeyleri elde etmek için farklı yollara başvuruyor. Siz kendi iç dünyanızda kendinizle lütfen kendinize alın enerjilerinizi, oraya göndermeyin. Kendinize alın. Tamamen kendi özdeğerinizde kalın. Hepinizi yüce Yaradanıma emanet ediyorum. Gerçekten e, kitlendiğim için hepinizden çok özür diliyorum. Bu durumdaki halimi bilenler biliyor. E, bu arada şunu da söylemek istiyorum. E, abone sayımız bini geçtiği zaman sizlerle, e, sizlere güzel sürprizlerim olacak bu arada. Bunun da bilgisini böyle bir an aklıma geldi, vermek istiyorum. Hepiniz tekrar Yüce Allah'ıma emanetsiniz. Hoşça kalın canlar.